Güzel, ne güzel yatıyor böyle. Ay bundaki keyif bende olsaydı keşke. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Uğur Böceği ve Kara Kedi oynuyoruz. Oyun yüzden arkadaşlarımın şıkımızdan ne gelecek hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şimdi Uğur Böceği'ne dönüşeceğim. Wow. Bu ne ya? İyi iyi. Şimdi nereden dönüşüyorduk? Buradan dönüşüyoruz sanırım. Aa yok. Aa evet, buradan dönüşüyoruz. Aa, çok güzel. Çok tatlı olduk. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Böyle bir yerlere ışınlanabiliyor muyuz acaba? Ee, evet bakıyorum şimdi. Continue, continue. Evet, bir şey açıldı ama ne açıldı anlamadım valla. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şur Aa, bu arada arkadaşlar böyle bir yer var mıydı gerçekten? Aa, çok iyi. Bu yeni güncelleme gelmiş sanırım. Aa, iki bin lira. Aa, para biriktirmemiz gerekiyor. Nasıl biriktiriliyor peki? Bunu bilmiyorum. Para nasıl biriktiriliyor? Oyun çok güzel değil mi? <laughs> Çok güzel. Neyse. Evet, şimdi hemen arkadaşlar şöyle. Mesela parayı nasıl biriktirebilirim? Yani ne yapmamız gerekiyor anlamadım ben. Ee, tiki. Bu ne? Bir dakika, bu. Hmm. Bir yere ışınlanma vardı burada. Ha, Marinette's Room. Evet, Marinette'in odasına geldik. Aşağıdan, evet şöyle. Hı. Ne var bu sandıkta? Hiçbir şey yokmuş. Kapat. Beğenmedim. Hoş değil. Hiç hoş değil. Evet, şimdi. Şöyle çıkıyorum. <laughs> Güzel, ne güzel yatıyor böyle. Ay bundaki keyif bende olsaydı keşke. Neyse. Şimdi yatmıyor mu? Yatıyor. Oha, çok güzel yatıyor. Bayıldım ya artık. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi evet, burada şey var sanırım. Normal Marinette'e dönüştüğümüz zaman zaman bir dakika, devamı getireceğim. Evet, şimdi şöyle buradan şeye bastığınız zaman zaman hep zaman şuna bastığınız zaman normale dönüşüyormuşsunuz galiba. Aynen. Yani normal mar, mar yani uğur böceğine dönüşüyormuşsunuz işte. Her neyse. Evet ama neden olmuyor? Oo, çok hızlı. Neyse inelim çıkalım buradan bir. Arkadaşlar bu oyuna nasıl para kazanılıyor ya? Yorumlara yazar mısınız? Ben oynuyorum, hiç kazanmadım. Kazanamıyorum. <laughs> Bu neymiş? Tamam, çok güzel donat. Evet, parasını ödedik. Şimdi çıkabiliriz. Ee, çok hızlı koşuyor ya. Şimdi evet, nasıl para kazanılıyor dediğim gibi bilmiyorum.
Burada ooo uçtuk. Nasıl öyle oldu? Evet, derin değilmiş burası ya. Tamam. Nasıl uçtuk? Şuraya takıldık herhalde. Evet. Evet, oraya takıldık. Ne? Buraya... Aa evet. Katılmak istiyorum. Ne bu? Katıldım ama ne oluyor bu? Anlamadım. Buradan para kazanıyoruz sanırım ama. Join diyor. Join it. Join it. Ya! Join diyor işte ya. Ne bileyim ben. Hayır. E ne oldu şimdi? Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ben. Evet, buraya geldim. Buradan geri mi döneceğim? <laughs> Amaç. Amaç ne dostum? Wow, bayağı açtık yalnız. Evet şimdi. Hop. Şimdi burada ne oluyor arkadaşlar bilmiyorum. Bu arada sizin Roblox'taki en sevdiğiniz oyun hangisi? Yorumlara yazın. Bunlar falan yeni gelmiş ya. Bunlar yoktu arkadaşlar. Gerçekten yoktu. Ya da ben mi göremedim acaba? Ama ben yok diye hatırlıyorum yani. Bu mesela. Mesela. <laughs> Mesela ne bu? Mesela bu ne yani? Ee, şu var. Bunu biliyorum ya. Bunun marinete dönüşmesi gerekiyor. Yani uğur böceğine dönüşmesi gerekiyor. Gerekmiyor muydu? Bence gerekiyordu. Nasıl dönüşüyor ki? Bilmiyorum. Uğur böceği. Aa şu daha güzel. Ama bu şeytan gibi. Bu daha tatlı ama çok sade. Bu daha iyi, bu daha iyi. Tamam. on dört saniye kaldı. Evet. Ne oluyor şimdi bundan sonra? Bakalım. Şunu bir kapatayım. Hı. Ne yapıyorsunuz? üç, iki, bir. E yani aa, aa anladım sanırım. Tamam, race diyor. Tamam tamam. Aynen, bu özellik yeni gelmiş. Ay çok heyecanlıyım. Evet, üç, iki, bir ve go diyor. Evet evet evet. Çabuk koş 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 koş. Buradan geçeceğim. Buradan inmem mi gerekiyor? Hop. Şu tarafa doğru. Koş çabuk, ama daha fazla para yok mu? Ne? Nasıl olur ya? Heh. Ay on yedi, on sekiz, on dokuz. Ay çok az kaldı. Tamam. Bakmak istiyorum. Hadi hadi. Ne? Buradan mı? Evet. Şunu alabilir miyim? Hı, tamam. Daha ne kadar koşmam gerekiyor bilmiyorum ama. Büyük ihtimal şuradan diyecektim. Aynen buradaymış. Buradanmış yani. Şimdi üç yüz. Her bir altın ne kadar oluyor? üç yüz on. Ha on lira tamam. üç yüz on. Evet yine aynı yerden. Aa aynı yer değil bu. Aa daha çok para var. üç yüz yirmi, üç yüz otuz. Bayağı iyiymiş ya. Gerçekten beğendim ben. Buralar falan yeni açılmış. Ee, ne oldu?
Ve bitiyor mu? Ve bitti. Oo, güzel. Evet. Ne oldu? Bu kim? Oo, dönüşüyor muyuz? Neydi bu şimdi, anlamadım. Birinci benmişim. Tek ben yarıştığım için olabilir mi acaba? Benim akıllı kardeşim. Akıllı, bu oyunu yapan akıllı kardeşim değil mi? iki yüz lira kazanmışız. Ya hadi çıksana ya. Olmuyor ama böyle. Oo. Başka oyun? Evet, bu ne mesela? Ben buna katılmak istiyorum. Tamam. Hayır. Evet. Ne yapacağız? Ee, evet. Bir şeyler dedi ama anlamadım. Evet. Şimdi arkadaşlar geri o mağazayı bulalım. Ve aa, ne oluyor ya? Ama bu ne? Bu ne ya? Ne yapacağım ben? Anlamadım, ne yapmam gerekiyor? Aa, sürem bitiyor. Ama neden böyle? Kargaları mı toplayacağız? Anlamadım ki ne yapacağımı. Kargaları toplayacaksak yani ne yapacağız anlamadım. Ben cidden anlamadım. Evet. E, aha. Birincisini aldık. Aa, güzel, tamam. İkincisini de aldık. Tamam, tamam, tamam. Beyazla gösteriyormuş zaten. Bilmiyorum. Ee, bakalım başka. E, bu kadar mıymış yani? E, koskoca dünyada yok mu ya bir tane karga bile? Ayıp oluyor ya. İkili zıplama varmış bu arada. Bayağı iyi. Evet, devam. Devam, devam. Aynen, ışınlansak. Ay, bunu yapamadım ya. Evet, bunu yapamadım. Kötü oldu arkadaşlar. Hoş değil. Evet. Devam ediyoruz. Ama nerede? Get coins dedim. Ne kadar kazandık? sekiz yüz yirmi. Oo, iki yüz lira geldi. Evet, başka nerede? Beyaz, beyaz, beyaz gözükecek bir yer. Beyaz gözükecek bir yer. Tamam. Evet, bakıyorum. Aynı zamanda şuralara da bakalım. Hop, evet, şuradan devam ediyoruz diyecektim ama burada kaldık. Hmm, aynen. Burada daha fazla yokmuş demek. Evet arkadaşlar, ama bayağı zormuş ya gerçekten. Daha üç dakikam var, dört tanesi kaldı. Tamam. Bir dakikada üç tanesini topladık. Yaparız ya bence. Yani büyük ihtimal yaparız herhalde. Değil mi? Yani ben de öyle düşünüyorum canım. Siz de benimle aynı düşünüyorsunuz zaten. O zaman sorun yok değil mi? Hop. Hayır ya. Hayır. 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 Aynen. Bir dakika. Ama şuraya gidemiyor muyum ya? Gerçekten mi? Tamam.
Bir dakika, biz karşıda değil miydik az önce? Burada da var mıdır acaba? İki dakikam kaldı ama ya. Haksızlık. Ayıp denen bir şey var ya. Buradan nereye gidiliyor? Oh, <gasps> çok güzel arkadaşlar ya. Bayağı güzelmiş. Evet, martıları gördünüz mü arkadaşlar? Martı. Evet, martı yok. Yok arkadaşlar, yok. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Yazık değil mi bana? Hı? Yazık değil mi çocuğum? Nerede o çocuk? Ha? O çocuğu ağız burun dalacağım ben. Nerede o çocuk? Aa, burada bak bak. Aa, burada değilmiş. Evet. Kaybettik. Çok güzel gitmiş ya. Gitmiş, ne kadar hoş değil mi? Gitmiş. Aa, bu arada. Aha, burada. Ah. Ne yapacaksın? Kargalar mı kurtaracak senin hayatını? Karga değilmiş, güvercinmiş. Her neyse işte onlar mı kurtaracak senin hayatını? Unutun gitsin arkadaşlar, yapamayacağız. Bu görev zormuş. Bayağı zormuş hatta. Hatta çok çok zormuş. Evet, olmadı ama neyse arkadaşlar. Bir sonraki güncellemede de arka... Ay, bir sonraki güncellemede diyorum. Bir sonraki oynadığım zaman gerçi bir daha güncelleme gelmiş olur. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.